İşte yarışmayı ayırt edemiyoruz herhalde ya. Ya da bilmiyorum. Ya da yarışmada olup.
Yani ayırt edeceğiniz günler çok yakın. Tabii ki çok uzun süredir bir aradayız.
Bu arada çok haklısınız Öykü Hanım. Burası evet bir yarışma ve biz boş boşuna gelmedik buraya yani sonuçta. Evet tabii ki de kendimizi görmeye çalışıyoruz ama bir gerçeklik var yani burada.
Evet. İşte o yarışmanın yarışma olduğunu anlayacaksınız.
Doğru söylüyorsun.
Ya bur- buraya kadar, bu iletişimi bu saate kadar kuramadıysanız, üstelik bu kadar sakınarak herkesin anlayışıyla ilerlediniz arkadaşlar.
Ya aslında Öykü Hanım evet öyle gözüküyor ama yok ya bizim gerçekten ya başka bir taraftan çok sağlam bir bağımız olduğuna inanıyorum yani.
İnşallah öyledir. Biz göremedik daha.
Elif'in de böyle düşündüğünü düşünüyorum.
O zaman bunu gösterin bize.
Böyle, böyle düşünüyor musun Elif? Ha?
Şu an değil.
Evet, şu an evet.
Düşünüyorum.
Yani o var, onun mu rahat, gerçekten onun rahatlığı var.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yoksa benim kız arkadaşım gidecek, pankart falan yırtacak, ne bileyim yüzüğü falan şey yapacak, ne bileyim onları yapacak, ben böyle sakin kalacağım. Kalıyormuşum demek ki.
Ama onları neden yırttı? Sen ne dediğini hatırlıyor musun? Ee, Mesut Bey sana şey demişti, barışmak için hani git falan.
Hı hı.
Sen de dedin ki barışmay yok hayır uğraşmayacağım.
Evet, Tu- evet Tuba arkadaşımız, evet biliyorum. Ha. Hı hı.
Ee, çok şımarıklık yapıyor.
Şımarıklık yapıyor.
E yapıyorsun yani arada. Olabilir.
Öyle bir şey dedin.
Ama benim şımarığımsın, anladın mı?
Artık şımarıklığa giriyor bu
Olabilir, sıkıntı
Değilim.
durum.
yok yani.
Sana şımarıklık da yapmıyorum artık.
Ha evet.
O zaman şöyle oluyor.
Söz vereceğim.
Ya o pankart yırtma da o yüzden.
Pardon.
Her şeyin bir sebebi var.
Öykü Hanım.
Evet.
Yo, o da bir sembol. Niye bu kadar abarttın?
O, hayır Elif, o birebir olan ikimizin gerçekte,
E tamam.
Şimdi Elif'ciğim, onun o işte yani, yani Twitter'da header koymuş adam sana yüzük, ailem olur musun diye yüzük vermiş.
realde olan değil yani, evet.
Yani şimdi o kadar da değil yani.
Yani.
Ya evlilik evet. Ya burada mesele. Bunu kısmetse olur diyoruz ya, hani hayaller hep o yönde ya. Bu evlilik olunca ne oluyor?
Ama niye kaldırıyor o zaman?
Bir yuva kuruyorsun, ailen oluyor, anne oluyorsun falan.
Evet.
Hani yüzük bütün bunların temsili olduğu için evrensel, yani biz, yani bütün dünyada beğenilmeyen bir şey yani bu, değil mi?
Hayır, yarın öbür gün ben...
Yani sen orada header'ı kaldırmış, onu onunla eş tutup sonsuzluk sembolü olan bir kolyeyi buna eş değer tutarsan da haksızlık etmiş oluyorsun şimdi.
Böyle böyle yapılarak değersizleştiriliyor işte.
Öykü Hanım,
Anla, anlamını
Evet Luka.
tam benim söyleyeceğim konuyla aslında birebir.
kaybediyor.
Sabah da söyledim zaten. Büyük lokmaya büyük konuşma. Çünkü e, ben buraya ilk geldiğim gün, bu arada Elif senin de Sedat'ı da çok seviyorum. Cansel'i, Olcan'ı da çok seviyorum. Hani ilişkinize laf etmiyorum, yanlış anlamayın. Ben buraya ilk geldiğim gün <clears throat> hani böyle bir kaosun ortasında kalmıştım hatırlıyorsanız. Oğulcan işte Sedat'ı böyle bir tık savunmuş diye Cansel yüzük atmıştı falan. O gün Sedat çok Oğulcan'a hani şey yapmıştı, e, tepki göstermişti hani bu saatten sonra affetme, işte sakın özür dileme gibisinden. Ama mesela az önce benim dikkat ettiğim şey, tamam Sedat burada haksız olduğunu haksız olduğunu biliyor ama yine de burada özür diledi. Yani ve hani söylemek istediğim şey aslında ne yapıyorsan daha sonrasında senin bir şekilde karşına çıkıyor ve hani bu sürede de e, yaptıkların yanına kalmıyor demek istedim.
Şimdi Luka'nın ben e, söylemi e, ne bir taraftan hak veriyorum ama sürecimiz çok farklı.
Yani e, ben orada eleştirdiğim nokta bir değil, iki değil, üç değil, sürekli devam eden böyle bir silsile olduğu için bu uyarılarda bulunuyordum.
Sizinki de sürekli devam etmiyor.
Evet. İki taraflı bir devamlılık var.
Ee,
Şöyle bir şey var. İyi niyet suistimal ediliyor bu ilişkide. Şöyle oluyor. Atıyorum. Sedat bir hareket yapıyor. Nasıl olsa beni Elif affeder diye yapıyor belki de artık. Öyle bir şeye dönmüş herhalde.
Tabii canım, sonsuz krediden o kadar eminler ki.
Yani ama işte çok kötü uzun vadede.
Tabii yıpranıyor o yıpranmanın
Evet.
Aslında aynı noktaya geliyor bence.
farkında değiller. Bir gün gelecek burada tık sabır bitecek.
Bitecek bir yerde evet, sabır kalmayacak.
Bitecek.
İşte evet haklısınız.
Ne oldu bize diyeceksiniz sonra.
Yani burada da e, şimdi belli başlı küçük sorunlarımız var evet ama ben gerçekten buna çok inanıyorum. Yani bu ev, bu yarışma bitince biz birebir kaldığımız zaman çünkü e, yan yanayken biz büyük bir kavga etmiyoruz. Dediğiniz gibi yan yanayken o kopuyor arada ne varsa o küçük sorun dediğimiz şeyler anında tekrardan birleşiyoruz.
Ama sizin aranızda kocaman bir sosyal medya var arkadaşlar. Sizin aranızda bu.
İşte biz birlik, İşte biz birlikte olursak dışarıda o zaman bunlar çok da umurumuzda olmayacak diye düşünüyorum. Ya bu yarışmada olduğumuz için ya bakıyoruz, evet niye bakıyoruz? Birisi bana bir şey söylemiş mi? Bir şey yapmış mı yarışmadakiler? Ya da herhangi cevap vermem gereken bir konu var mı? Çünkü göremiyoruz, bölümleri de izleyemiyoruz. E, o yüzden bakıyoruz sosyal medya ama yarın öbür gün böyle bir derdimiz çok olmayacak yani.
Yani orayı idare edebiliriz, kontrol edebiliriz diyorsun.
Evet, kesinlikle.
Değil mi? Burada izleyip de meseleleri ama gene bırakmayacaklar ki buradan kaynaklanan bir durumunuz yok aslında.
Ama yan yanayız ya Öykü Hanım ya. Yan yanayken olaylar çok var. Ben yan yanayken Elif'le hiçbir sıkıntım yok gerçekten. Yan yanayken okey. Ama yan yana değilken sorunlar oluşuyor belli başlı. Onun da aynı şekilde. Bu yorumlarınıza katılıyorum, çok haklısınız. Ama ben bunun önünü kesmek adına ya da ikimiz beraber e, savaşacağız yani şey bunun önünü keseceğiz yani. O dediğiniz o kör noktaya getirmeyeceğiz. Ben de bunu hissediyorum. E, kendi ilişkideki tecrübesizliğim ve onun e, gençliğine veriyorum yani.
Sırf böyle canı yansın, dursun diye hemen o da senin canını yakıyor. Sizin böyle bir kısasa kısasınız var.
Evet. Evet.
İşte bu yüzden toksik gözüküyor. Sizin bunu bir törpülemeniz gerekiyor bence.
Ya bizim ilişkinin manevi boyutunu, sevgi boyutunu hallettik. Biz sadece mantık, saygı, birbirimize birey olarak e, saygı duymamız gerektiğini ve ilişki...
Ben sana saygı duymuyor muyum?
Hayır çiçeğim, ben de duymuyorum sana bazı konularda. Ben de bunu törpülemem gerekiyor, anladın mı? O yüzden beraber bunu aşacağız. Ya bunlar çok kolay işler ya. Allah aşkına insanların ne derdi var? Millet şey yapamıyor yani, anladın mı?
Sedat işte kolay
Ben Sedat'ın can
Şimdi
dediklerimizden zaten kırılıyoruz kardeşim.
çekişmesini izlemeyi seviyorum ya.
şimdi yarın git yarın o yüzüğü de tak, kolyeni de tak, saatini de tak, yanıma öyle gel.
Takmayacağım.
Tamam mı?
Takmayacağım.
Ben tamam farklı bir şey yaparım onun yerine. Sen
Sen oraya kocaman Elif'in fotoğrafını koy sadece.
Yo, hayır.
zaten Esin
Direkt profil fotoğrafı yap bence.
<laughs> ben de
İstediğini yapabilirsin.
<laughs> Asla. Ya Elif şurada asla memnuniyet suratı ifadesi görmedim Elif'te.
Evet doğru söylüyorsun. Ama şey ben o yarın o yüzüğü takar ben biliyorum Öykü Hanım.
Takmayacağım.
Yo ben onun içini biliyorum gerçekten.
O da öyle söylüyor ki.
Bir şey söyleyeceğim. Belki yenisini istiyor olabilir.
Yo ben onun için...
Öf, çağır ya.
Ya he çağır şimdi.
Çağrı yeni bir pencere açtı burada.
Ha.
Peki ben ben de yeni bir pencere açayım. Luca, sen Sedat'la Olcan'ı barıştırmaya mı çalışıyorsun?
Evet Öykü Hanım, çünkü e, yani ikisinin de birbirini gerçekten...
Böyle bir şey sezdim.
Aynen, ikisinin de birbirini gerçekten sevdiğini düşünüyorum, biliyorum. Beraber vakit geçiriyoruz. Hani karşılıklı hatalar mevcut. İkisi de bunun farkında.
Hı.
Yani iki taraflı da hata var. Ben bunları ayrı ayrı ikisiyle de konuştum. Daha sonra planlarım arasında ikisini de oturtup, öpüştürüp, barıştırıp hiç yoksa e, en azından birbirine selam verebilir hale getirmek istiyorum.
Allah'ın selamını esirgemesinler.
Aynen öyle.